Bak Neler Oldu kanalından herkese merhaba dostlar, abone olursanız çok seviniriz. Suudi Arabistan'da yapılan Kur'an-ı Kerim'i ve ezanı güzel okuma yarışmasında sesi ve tınısıyla jüri üyelerini kendine hayran bırakan İmam Muhsin Kara finale kaldı. İlk dört yarışmacının arasına giren Muhsin Kara yarışma sonrası yaptığı açıklamada, ilk dörde girmeyi lütfeden Mevla'ya hamdolsun, dedi. Peki Muhsin Kara kimdir ve kaç yaşında? Muhsin Kara, bin dokuz yüz doksan yılında Van'ın ilçesi olan Erçiş'te doğdu. otuz iki yaşındadır. Bir dönem Sivas'ın Şarkışla ilçesinde görev alan İmam Muhsin Kara daha önce de Kayseri Büyükşehir Belediyesi'ne ait Tasavvuf Musikisi Korosu'nda solist olarak çalışmıştı. Türkiye'nin yanı sıra Mısır'da da eğitimler alan Muhsin Kara daha önce de T R T bir'de yayınlanan Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma yarışmasına katılmıştı.